Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar efsane video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bana bu kostüm çıktı. Ve buradan bir tane daha açalım. Star hediyesi açıyorum. Ender geldi. Arkadaşlar bakın. Sushi vardı, dur. Şundan mı ne? Arkadaşlar bakın. Şu değil de bakın. Şu değil. Şu. İşte arkadaşlar ondan bana sushi'den şey çıktı. Rix sever şey çıktı. Clancy. Bu kostüm çıktı işte. Clancy'ye. Bugün arkadaşlar çıktı. Her gün edebildiğim bir kostüm çıkıyor. Ana bugün 24 bin olabilir miyiz? Acaba? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada şu kostümü de alabiliyorum. Bakın şunu. Arkadaşlar göstereceğim. Ben bunu alacağım arkadaşlar. 10 elmasım yetiyor yani. Ama başka zaman alacağım arkadaşlar. Şimdi almayacağım. Evet. Vuruşları aynı zaten. Kaybetmesi de aynıdır arkadaşlar. Bir rengi değişiyor işte. Çok da uzun çekmeyeceğim arkadaşlar zaten. Çok da iyi oynadığım bir karakter değil zaten arkadaşlar. Clancy. Bana çıktıydı bu. Sevindiydim hatta. Arkadaşlar bir de bugün Traffic Ranger'da Lamborghini aldık. Onun için de yani onu da sabahtan var attıydım arkadaşlar. Hatta de vardı. O videoda Lamborghini aldım videosunda Traffic Ranger'da yani. Neyse. Öyle vallahi. Bir de arkadaşlar bana dönüşü çıktı.
O çıktı bir de. Bugün de sushi'den çıkardım kostüm. Clancy'ye. Rix Sever Clancy çıktı. Brawl Stars. Brawl Stars derken arkadaşlar Brawl Stars yani. Arkadan sesler gelirse özür dilerim. Zaten kaç dakikalık çeksem 3 dakika gidiyor zaten. Belki çok biraz 10 falan çekerim yani bilmiyorum. Ama ya 20 falan çekerim işte. Veya biraz kısa çekerim bilmiyorum. Ama iki savaş kazanıp bir star hediyesi açacak. Valla uf, iyi ki Kenji var bize. Neyse ben aldım. Arkadaşlar bu kostüm çıktı işte. Şöyle kartlar falan var. Boynunda şöyle asılı. Kolye gibi aynı. Şöyle ultisini bu zamana saklamış. Dur. Uy, artık bir vuruşumuz iki tane atıyor. Dur, Kenji'yi almasın. Kenji iyi karakter. Neyse aldım zaten. Arkadaşlar burası 20 26 tane şey açtık bir de. Şey bugün çıktı mıydı? Ha, bir dünkü galiba Brawl Stars, bir tane Brawl Stars videosunda bu çıktıydı. Dün attığımı bilmiyorum zaten Brawl Stars videosu arkadaşlar. Bugün bir Traffic Ranger çektim. Bir de şimdi Brawl Stars çekiyorum. Rick Sever Clancy çıktı. Brawl Stars yazacağım başla. Bu çıktı. Kostümün adı böyle arkadaşlar. Gözleri falan sapsarı zaten kocaman. Patlıcan kadar. Şaka, patlıcan kadar değil de arkadaşlar ama gözlerine bak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bakın şurada tıpaç var. Şu. Zaten galiba bu gerçek şey değil. Canlı değil. Bak. Clancy asla yolundan dönmez sanki vermedi. İçin saatte olsa da kabuklu deniz canlısı olarak yaşamaya alışmış ve yoldaşları için her türlü fedakarlığa hazır. Arkadaşlar zaten bu ender bir kostüm. Şehir sorunlarındanmış. Bu var bir şehir sorunlarından bu. Bu bir de bu var.
Bu çıktı bir de. Özel savaşçı modeli ve özel kaplama var. Kaybetmesine normal Clancy'nin aynısıdır bence. İyi hadi göstereyim dur. Tek hesaplaşmada hemen birisi beni alsın öyle. Dur şunu o beni alabilir mi? Aldı arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım. Normal Clancy'nin aynısı. Arkadaşlar lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle bir kostüm çıktı. Arkadaşlar işte ben öksürdüydüm de. Arkadaşlar işte demin ben öksürdüydüm de. Biraz abartmış olabilirim arkadaşlar. İşte ya ben niye tek hesaplaşma girdim? İyi neyse artık oynayalım. Şurada Frank var zaten. Ben yük toplayayım şunu. Arkadaşlar bunu ben bir 8 seviye yapmak istiyorum ama 7 seviyede 960 vuruyor. Zaten ben bunu bir 20 rank falan yapayım diyorum. 20 rank. Yani 20 kademe var. Sonra zaten çok oynamam. Belki görev olunca falan oynarım. Kapıyı örtme. Hayır ya. Arkadaşlar fısıldaşmalar gelebilir. Neyse. Ya Gray. Gelme. Arkamdan gelme. Neyse.
Tamam neyse, ben bence Oynayalım, galiba bir videonda girmiştim. Arkadaşlar ben şu samuray saldırısını çok oynamıyorum. Acaba oynasam mı? Ama Clancy'lik tam bir mod değil bence burası ama. Ama tabii maxlanmış şeyse neyse. Lan Clancy'nin şu lan hiç. Ana Clancy hiper şarj mı gelmişti? Ana arkadaşlar yeni öğrendim. Clancy hiper şarj geleli çok olmuştu herhalde. Burada işte kuzenim var mı? Ama tabii şey işte böyle neyse. Samuray İyi lan, hadi samuray saldırısı oynayacağım lan. Güçlü bir karakter, düşük kupalı bir karakter alacağım. Bak tamam, Lumi alayım. Lumi alacağım. Sonra Clancy ile bir savaş kazanırız. Star hediyesini de açacağım bari videoda. Bari videoda bir tane açalım. Sushi açamadık olsun bu videoda. Adana. Bir dakika. Arkadaşlar kapı kapanma sesi gelebilir. 16'ya 15. Şu an 18 oldu. Arkadaşlar. Hadi bayağı toplayacağım. Ben 25'e 21. Ya hayır, yenilmek istemiyorum. Yenilirsek de olsun artık. Clancy ile kazanırım. 40 oldu şu an. 35'e. Topla topla. Ana dev robot. Dev robot çıktı. Çok oynamadığım için bilmeyebilirim. Çok oynamıyorum yani.
Ha tamam, şunları alsak iyi, neyse. Yendik zaten. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hem şey yaptık, 20 kademe Lumi yaptım. Videodan bunu da yaptık. Star hediyesi açıyorum. Ender geldi. Ana ha, tamam. Dur. Clancy yeter mi ki yükselsem? Yükselsem mi ki? Yükselteceğim mi? Çünkü şey. Arkadaşlar arkadan sesler gelebilir de. Arkadaşlar arkadan sesler gelebilir. Arkadaşlar zaten geliştirin bir şey olmaz 28 şeyden. Şuradan ben alırım zaten. Ya da star hediyelerden falan çıkar ha. Veya sushilerden. Neyse. Dur. Kostümle bir oynayalım. Kostümle arkadaşlar. İki elde atacağım arkadaşlar ve videoyu bitireceğim. Yani arkadaşlar ben bu arada yani sabahki videoyu biraz kısa çektim. Onun için kusura bakmayın. 11 dakikalık mük bir videoydu bence ama araba aldık. Lamborghini hem de. Zaten almak istiyordum. Aylardır uğraştım arkadaşlar. Ay, yıllarca değil de. Neredeyse bir aydan iki aydan beri onun için kasıyorum. Bakın o kadar uğraştım arkadaşlar onun için. O arabayı alabilmek için. Ve aldık. Arkadaşlar bir belki Kurban Bayramı'nda Brawl Stars da gelebilir. Heh, beni ateş etti. Arkadaşlar ya da bir de bir üçlü hesaplaşma çekelim belki. Üçlü hesaplaşma çekelim demişim, oynarım. Arkadaşlar bari bir 20 dakika çekeyim o zaman. 1020 mi vuruyor artık bir vuruşumuz? Yes, iyi. Bayağı iyi vuruyor şu an ha. Sonunda geliştirdik.
Arkadaşlar arkadan sesler gelebilir. Arkadaşlar arkadan sesler gelebilir. Ya tek hesaplaşma seçmişim. 3 ha. Mile. Zaten bugün arkadaşlar çok da oynayayım. Zaten bugün bir Traffic Racer çektik. Bence mük bir video yani izle ama kısa oldu. Neyse arkadaşlar. Arabam Dacia. Seviyorum çift kalem açı. Tung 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 sahur. 16 dakika oldu zaten ama. 17 olmak üzere. Acaba 20 falan mı çeksem? Ya bari ikinci olak. Ya ben arkadaşlar 20 dakikalık çekeceğim ya. 20 dakika oluversin bitiririm. 19 Mayıs'ta da 2 gün kaldı arkadaşlar. Uy. Mac bayağı iyi oynuyor. Şu an bizim takımda Mac vardı. Adı da Benny. Adı Meg'in. Arkadaşlar. Hadi ya. 20'lik mi çeksem ya da bu elden sonra mı videoyu bitirsem? Bu elden sonra videoyu bitireyim. Arkadaşlar ya da bu elden sonra bitirmeyin işte ya. 20 dakika. İlla da 20 dakika olmasına gerek yok zaten. La, bunu da ben alaydım ya. Meg'in al. Neyse. Neyse ikinci olduk. Bir dakika kanki bitireceğim.
İşte arkadaşlar demin yanlışlıkla belki ki işte kanki falan demişimdir işte yanlışlıkla neyse. Yanlışlıkla demişimdir neyse. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. İşte bu kostüm çıktı arkadaşlar. Bir de 19 Mayıs'ta 2 gün kaldı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.